Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da renk değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Soldaki menüden ekran seçeneğini tıklamalısınız. Ardından görünümü özelleştir başlığı altında yer alan seçeneklere göre tercihinizi yapabilirsiniz. Mavi, sarı, kırmızı, mor, turuncu ve yeşil renklere izin verilen Twitter'da yazının boyutlarını da buradan ayarlayabilir ve Twitter'da renk değiştirme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.